Merhaba arkadaşlar. Bugün Avustralya Zaman Gazetesi'nde yayınlanan Hizmet ve Dil Bilmek isimli makalemi sizlere okumak istiyorum. Bence çok önemli, önemine inandığım için sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, hizmet ve dil bilmek. Malum haliniz insan sosyal bir varlıktır. Hem cinsleriyle ilişki kurar, kaynaşır, beraber yaşar. Her insan muhatabını anlayıp kendini anlatabileceği bir araca ihtiyaç duyar. İşte tam da burada dil devreye girer. Hepimizin bildiği gibi insan konuşarak anlaşır. Dil, sosyal hayatın kurulup yaşanabilmesi için en önemli vasıtadır. Herkes kendi dilini kolayca, zorlanmadan fıtri bir süreçle öğrenir. Eğitim ile geliştirip onu daha da fonksiyonel bir hale getirebilir. İnsanın diliyle ilgili açmazı kendi toplumu içinden ayrılıp başka dil ve kültürlerle karşılaşınca başlar. Takdir edersiniz ki yeni bir dili öğrenmek hiç de kolay değildir. Dilin konuşulduğu yerde değilseniz ve öğrenmeniz gerekliyse çok fazla efor sarf etmeniz gerekir. Çünkü dilin en kolay öğrenildiği yer yine bizzat konuşulduğu yerdir. Bizler doksanlı yılların hemen ardından dünyanın değişik yerlerine gitmiş, eğitim hizmeti veren bir topluluğuz. Bir cemaatiz. Değişik hizmet vesileleriyle gittiğim onlarca ülkede, oralarda vazife yapan arkadaşlarımızın yerel dili harika bir surette konuştuğunu gördüm. Hizmet hareketi tabileri itibariyle birçok dili kullanabilen fertlerden oluşan örnek bir sivil toplum hareketidir. Yedi düvele mesajınızı götürmek istiyorsanız, evet, bin bir dili kullanmalısınız. Şüphesiz dil bilmek çok önemli. Evet, şüphesiz dil bilmek çok önemli. Hem de sadece kendi diliniz, dininizin dili, dünyada konuşulan en yaygın diller değil. Her gittiğiniz beldenin, her karşılaştığınız halkın dilini birilerinin bilmesi icap ediyor. Düşünsenize Kamboçya'da, Moğolistan'da, Kore'de, Çin'de, Japonya'da, Uganda'da, Tanzanya'da, Vietnam'da, hasılı her ülkede yerel dilleri konuşan arkadaşlarımız var. Rabbimize şükürler olsun. Fakat unutulmamalı ki biz dini, ahlakı referans alan bir hareketiz ve insanlığa götürdüğümüz bütün hizmetimizi din ve ahlak üzerine bina ediyoruz.
Bizim rehberlik anlayışımızda ana cadde dünyada, dünya vasıtasıyla ebedi alemi kazanmaya, kazandırmaya yöneliktir. Emelimiz dünyaya göre dini yaşamak değil, dünyada dine ve ahlaka göre yaşayıp Rabbimizin rızasını kazanmak. Öğrendiğimiz ve öğrettiğimiz her şey iki cihan saadeti için. Tabii ki herkes yaşadığı toplumun dilini, kendi iş ve hizmetlerini, vereceği eğitim faaliyetini kolaylaştırmak için öğrenmeli ve öğreniyor. Beray malumat, ben de bulduğu her vesileyle dilini geliştirmeye çalışan bir öğrenciyim. Fakat bütün bunlarla beraber yine de unutulmamalı ki lüzumlu asgari boyutları ile dini bilmek farz, dil bilmek ise kifayedir. Hizmetimizde dil bir araçtır, amaç değildir. Şimdilerde insanımızda enteresan bir düşünce var. Maalesef bazı arkadaşlarımız hizmetin sevk ve idaresindeki bir kısım ilahiyatçı arkadaşları her şeyi bildiklerini zannetme ithamı ile suçlayıp aynı hataya dil bilenlerin her şeyi bildikleri varsayımıyla düşüyorlar. Bu arada sevk ve idaredeki ilahiyatçı kadrolar ciddi manada azalmış durumda. Arkadaş İngilizce biliyor diye dini, hizmetin gelmişini, geçmişini, Kur'an'ı, nurları, pırlantaları, yapılabilecek her şeyi bildiğini zannediyor. Ya da bu şekilde düşünüyor. Şaka gibi bir hata. En yaygın dil olması itibariyle problem genellikle İngilizce üzerinden kopuyor. Bir arkadaşımızla aramda geçen konuşmayı nazarlarınıza arz etmek istiyorum. Arkadaşım illa dil diyor. Dil bilenin istihdamı diyor. Dedim ki İngilizce meal okudun mu? Yok. Peki İngilizce risaleleri okudun mu? Yok. Peki İngilizce pırlantaları okudun mu? O da yok. Kaç yıldır buradasın? Amerika için soruyorum. on dört. Kaç kişi kazandın? O da yok. E senin dilin ne işe yaradı birader? Hak için kullanmadığın dil ile hangi ihkakı hakkı arıyorsun? Maalesef en iyi dil bilenlerimiz dahi ne yazık ki bu manada dinin ve hizmetin terminolojisine hakim değiller. Bundan dolayı birçok yerde arkadaşların anlatılanları tercüme edemediğine şahit olmuşumdur.
Günlük dil ya da ilgisiz akademik dil ile derdimiz, davamız anlatılamıyor. Din bilmeyince de, dil bilmeyince de çağır naçar susuyoruz. Dini hassasiyetleri sebebiyle bir araya gelmiş insanlar, dil bildiği için dini, hizmetin temel done ve dinamiklerini bilmeyen, gereğince yaşayamayan insanlara takdir edersiniz ki tabi olmazlar. Yazık, kendimizi kandırıyoruz. Bu bana çok garip geliyor. Bence hizmete vesile olmayan dil ya da anlatılamayan din gariptir, garabettir. Ayrıca din bilmezseniz tabanınızı kaybeder, dil bilmezseniz yerli insanlara gidemezsiniz. Bir arkadaşım güzel bir ifade kullanmıştı. Şöyle ifade ediyordu. Üzücü ama henüz din bilenler dil bilmiyor, dil bilenler de din bilmiyorlar. Evet, din bilenler dil, dil bilenler ise din bilmeli. Hizmet erleri din bilmeli, dil bilmeli ve dünyayı bilmeli. Her iki alanda da kesinlikle kendimizi, neslimizi geliştirmeye çalışmalıyız. Çözüm için Amerika'daki homeschool sistemini benimsiyor ve gerçekten çok önemsiyorum. Belki de üçüncü, dördüncü neslimiz emelimizi tam olarak gerçekleştirecek tarzda çift kanatlı ve muvaffak olacaklar. Hatta bu arada yerel dillerdeki teoloji bölümlerine bir kısım arkadaşlarımızı yönlendirmemiz gerektiğine ciddi manada inanıyorum. Dil bilenler, din bilenleri, din bilenler, dil bilenleri küçümsemeden, üst perdeden konuşmadan, elimizden geleni yaparak öğrenmeli, öğretmeli, hem bugünü hem yarını kurtarmaya çalışmalıyız. Bu arada bir de evrensel dil var. İrşad ekseninde salık verilen irşad ehli, samimi, gayretli, dinini, devrini bilen, kendini geliştiren, ihtiyaçlara cevap verebilecek kabiliyet ve donanımda bir insandır. Sahadan, alaydan gelenlerle işin ilmini, mektebini görenler beraber yürümeli. Sahaya inmemiş, sahada ayakları yere basmayan teorisyenlik yahut sahadan başını kaldırıp da aktarı aleme bakamamış gayretkeşlik yeterli olmayacaktır. Devrimizde hem sahayı, hem insanları, hem temel teoriyi, hem fikri, hem alemdeki yönelimleri bilen, hem yaşadığı devri okuyanlar muvaffak olacaklardır.
Bütün bunlar bir kişide birleşmiyorsa ki çoğu zaman mümkün olmuyor, o zaman birbirini tamamlayan şahıslardan müteşekkil ekipler oluşturmak gerekir. Hele hele bir de sen-ben çekişmesi, din, dil bilmecesi, ilahiyatçı, teknokrat, sosyolog, akademisyen vesaire mücadelesi sadece enerjimizi boşa harcayıp yolda kalmaya vesile olacaktır. Biz hep birlikte güçlüyüz. Evet, halbuki biz hep birlikte güçlüyüz. Üstadımız ne güzel söyler, tahsil değil, ihlas hizmet eder keçeli. Evet, tahsilli, tahsilsiz, din bilen, dil bilen herkes ama herkes samimiyetle ve ihlasla hizmet etmeli. Hocamız fikir atlasını önümüze sererken şu ifadeleri kullanır. Havariler gittikleri her yerde ciddi müessir olmuşlardır. Ama onların bu müessiriyetlerinin altında yatan gerçek, halka yaklaşımlarında evrensel bir dil kullanmalarıdır, kullanmalarıdır ki o evrensel dil hal dilidir. İnsanlığın iftihar tablosundan sahabeye, sahabeden günümüze kadar bütün gönül sultanları hep bu dili kullanarak kalpleri fethetmişlerdir. Gittikleri halkların dillerini çok kısa bir zamanda öğrenmelerinin nasıl olduğu eğer doğru ise o kadar da önemli değildir. Evet, bütün dilleri bilmemiz mümkün değil. Dünyada bütün dilleri bilen insan bulmanız da mümkün değil. Fakat yukarıda görüldüğü gibi herkesin bildiği bir dil, bir şive var. Hal dili, gönül şivesi. Herkesin anladığı bu dille herkese hitap edip kendimizi, derdimizi, davamızı anlatabiliriz. İstisnasız olarak bütün hizmet insanları hal ve temsil dilini bilmeli. İşte evrensel dil budur. Herkes ama herkes bu dili biliyor ve anlıyor. Üstüne basarak bir gerçeği tekrar hatırlatmak istiyorum. Çizgiyi korumak, değiştirmemek çok önemli. Evet, bu çok önemli olduğu kadar kendini geliştirmemek de o nispette çok büyük bir problemdir. İnsanın sırrı, imtihanın sırrı tekamüldür. Evet, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum muhabbetlerimle.